Hiç Cessase ve kıyamet alametleri hikayesini duydunuz mu? Bu sadece bir efsane değil. Bu, Filistinli bir Hristiyan olup daha sonra İslam'ı seçen Temim ed-Dari tarafından anlatılan bir hadis. Şunu bir düşünün. Temim ve arkadaşları denizde bir fırtınaya yakalanıyorlar. Gemileri bir ceviz kabuğu gibi savruluyor. Çaresizce garip bir adaya çıkıyorlar. Aniden tuhaf kıllı bir yaratık beliriyor. O kadar tüylü ki önünü arkasından ayırt edemiyorsunuz. Kendisine Cessase diyor, Deccal'in gizemli gözcüsü. Cessase onları bir manastıra götürüyor, orada zincirlenmiş ve bekleyen devasa bir adamla tanışıyorlar. Bu Deccal'in ta kendisi, Mesih karşıtı, dünya hakkında sorular soruyor. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam, dikkat edin, o Deccal Şam denizindedir veya Yemen denizindedir. Hayır, o şark tarafındadır. Bana Beysan hurma ağaçlarından bahsedin. Hala meyve veriyorlar mı? Temim cevap veriyor, evet. Deccal diyor ki, onların zamanı neredeyse doldu. Sonra Taberiye Gölü'nü soruyor. Su var mı? Evet diye cevap veriyorlar. Ama kuruyor diye uyarıyor Deccal. Sonunda Zugar Pınarı'nı soruyor. Su var mı? Bolca diyorlar. Ama uzun sürmeyecek diye tahmin ediyor Deccal. Bunlar sadece rastgele sorular değil. Alimlere göre bu üç alamet, Beysan hurma ağaçlarının ölümü, Taberiye Gölü'nün kuruması, Zugar Pınarı'nın kuruması. Hepsi bugün yaşanıyor. Beysan hurmaları bin dokuz yüz ellilerden beri meyve vermeyi durdurdu. Taberiye Gölü her yıl küçülüyor. Zugar'ın suyu tükeniyor. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Deccal'in Mesih karşıtının ortaya çıkmak için beklediği söyleniyordu ve bu alametler bazılarına göre sonun başlangıcını işaret ediyor. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Temim'in hikayesini paylaşarak doğruluğunu tasdik etti. Bunları uyarılar, gizemler veya dersler olarak görseniz de kesin olan bir şey var. Tarih, inanç ve bilinmeyen düşündüğümüzden daha yakın. Alametler çağında mı yaşıyoruz? Ne düşündüğünüzü bana bildirin.